Geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybeden Yargıtay 17. Ceza Dairesi üyesi Elazığlı hemşehrimiz Mustafa Özmen için İzzet Paşa Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze töreni il protokolünün yanı sıra il dışından çok sayıda yargı mensubu katıldı.
Yargıtay 17. Ceza Dairesi üyesi Elazığlı hemşerimiz Mustafa Özmen geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. 55 yaşında hayatını kaybeden Mustafa Özmen için ilk tören Ankara'da Yargıtay Başkanlığı'nda gerçekleştirilmişti. Elazığlı hemşerimiz Yargıtay 17. Ceza Dairesi üyesi Mustafa Özmen için son tören ise Elazığ'da İzzet Paşa Camisi'nde düzenlendi. Öğlen namazına mütakip kılınan cenaze namazına merhum Özmen'in ailesinin yanı sıra Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Niğde Valisi Ertan Peynircioğlu, AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, 8. Kolordu Komutanı Yılmaz Uyar, Cumhuriyet Başsavcısı Habib Korkmaz, İl Jandarma Komutanı Albay Özay Eryürek, İl Emniyet Müdürü Doğan Cangül, Yargıtay Daire Başkanlığı'ndan çok sayıda Yargıtay üyesi, siyasi parti ve sivil toplum kuruluş temsilcileri, il dışından bürokratlar, iş adamları ve vatandaşlar katıldı. Merhum Özmen'i anlatan Elazığ'daki ve il dışından gelen yakınları, arkadaşları Mustafa Özmen'in Elazığ sevdalısı olduğunu söylediler.
Mustafa Özmen'in Bakırköy hakimliğinden sonra Yargıtay üyeliğine seçilmesi ve duruşuyla yine dediğim gibi hem Elazığlılara karşı olan hizmetlerinden hem diğer camiaya, yani Türkiye'deki bütün samimi insanlara karşı devletini, milletini seven bir vatandaş olarak çok sevdiğimiz bir insandı. Çok üzüntülüyüz.
Vallahi Türk milletinin ve Türk adaletinin başı sağ olsun diyorum. Doğumu hakka yürümek olarak bilip hak ve adalet için gözünü kırpmadan ve ödün vermeden çalışan bir Türk aşığı, bu milletin aşığı ve dini değerleri çok yüksek olan bir arkadaşımızdı.
Ölmeden önce tanıdığımız, değerini Bilal Çoban olarak yürekten verdiğine inandığım bir abimizdi. Hakikaten sağlığında hem bizim kişisel gelişimimize hem de memleketin gelişimine müthiş katkı koydu. Kendisinden çok feyiz aldım. İstanbul'a birkaç kere yarına gittim. Ankara'da birkaç kere Elazığ'la ilgili meseleleri oturup konuşma fırsatı bulduk. Gözü, kulağı Elazığ'daydı.
Allah rahmetli Mustafa abi sadece Elazığ'ın değil, yargı camiasının da çok sevdiği bir abimizdi. Allah bizden daha fazla seviyormuş, yanına aldı. Allah rahmet etsin. Hem Elazığ'ımız iyi bir vatansever, iyi bir Elazığ hemşeriyi kaybetti. Yargı camiası da cefakar, vefakar ve çalışkan bir hukukçusunu kaybetti. Elazığ'ımızın, milletimizin başı sağ olsun. Yakınlarına, ailesine başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum.
Ben Yargıtay üyesi Mehmet Reşat Koparan, rahmetli Mustafa Özmen'in 35 yıllık arkadaşıyım.
1981 yılında fakülteye birlikte girdik. Aynı sınıfta okuduk. Aynı yurtta kaldık. Sonra aynı mesleğe girdik. Ve aynı tarihte Yargıtay üyesi olduk. Kendisini çok erken kaybettik. Kendisi karakter olarak, doğruluk olarak, dürüstlük olarak, cesaret olarak hep zirvede gezdi.
Yargı camiasının başı sağ olsun ama özellikle hukuk camiasında bir Elazığlı delikanlı iyi bir değer kaybetti. Tüm yargı camiasının ve Elazığ'ın başı sağ olsun.
Evet, Mustafa kardeşim benim çocukluk arkadaşım. Üniversiteyi beraber okuduk. İlk hakimliğe başladığı heyecanı hatırlıyorum. Nevşehir Kozaklı'yla başladı. Bugün gerçekten Elazığ'ın yetiştirdiği önemli şahsiyetlerden biri olarak ne yazık ki onu kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailesine, geride kalanlarına sabır diliyoruz efendim. Tabii çok kıymetli bir arkadaşımızdı. Vakit saat, işte zaman gelince işte böyle ölümler erken oluyor.
Yani bu memleketin bir değeriydi. Gerçekten uzun yıllar hizmet etti. Yargı camiasına da çok saygın bir kardeşimizdi. İlimizde böyle bu tür insanların yetişmesi gerçekten çok zor.
Kendisi iyi bir arkadaşımız, kaliteli bir insandı. Vatanını, devletini, milletini, bayrağını seven bir kardeşimiz. Allah kanı rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Bir değer de Elazığ için, bir kıymetti. Yargıtay 10. 17. derecede çalışıyordu. Kendisi yakın dostumuz, aile dostumuzdu.
Sevgili Furkan'cığım benim hem mahallelim, çocukluk arkadaşım hem de liseden de okul arkadaşımdı. Çok değerli bir insandı. Uzun yıllardır dışarıdaydı. İşte Cemil Bey'in söylediği gibi bizim de 40 senelik arkadaşımız. En son İstanbul'a gittiğimde bir arkadaşımızın mekanında oturduk, beraber kahvaltı ettik, yemek yedik, sohbet ettik ve eski günleri yad ettik. 14'ünde bu kalp krizini geçirdikten sonra telefonlarını aradım ama ulaşamadım. Maalesef kritik bir dönemdi. Kalbi durarak hastaneye kaldırılmıştı. Elazığ'ımızın ve Türk yargısının başı sağ olsun diyelim.
Daha sonra İl Müftüsü Peyami Güngör, merhum Mustafa Özmen için helallik istedi ve ardından cenaze namazını kıldırdı.
Elazığ ilimizin yetiştirmiş olduğu önemli şahsiyetlerden birisi olan Yargıtay üyesi Mustafa Özmen kardeşimizi Allah'ın rahmetine, mağfiretine, inayetine tevdi etmek üzere kendisine son görevimizi yapmak üzere buraya toplandık.
Öncelikle bu kardeşimizi dünya hayatındayken nasıl bilirdiniz? Ehli iman olduğuna şehadet eder misiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi ve helallığınızı kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kılınan cenaze namazının ardından merhum Özmen, Bağlarca köyünde son yolculuğuna uğurlandı. Özmen ailesi taziyeleri Kültür Mahallesi'ndeki Hacı Fuat Açık Taziye Evi'nde kabul edecek. Televizyonumuz olarak merhum Mustafa Özmen'e Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz.